İkinci ITSHAB Sempozyumu Luzern'de kutlandı. 14 Mart Tıp Bayramı'nın yaklaştığı şu günlerde 7 Mart Cumartesi günü İsviçre Türk Hekimleri ve Sağlık Çalışanları Birliği ikinci sempozyumunu Luzern şehrinin ünlü Palace Oteli'nde kutladı. Organizasyonda çok büyük emeği geçen kişilerin başında gelen genç doktor Gizem Gözmen ve tıp öğrencisi İldem Gemici Hanım, başarılı geçen organizasyondan çok memnun kaldıklarını söylediler. Sayın Doktor Gizem Gözmen Hanım'la yaptığımız röportajda çok çeşitli tıp dallarından insanları bir araya getirerek bilimsel sempozyumla kaynaşım sağlamak, ilişkileri pekiştirmek ve halkı bilinçlendirmek adına önemli bir gün geçirdiklerini dile getirdiler. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi ülkelerden de katılımcıların olduğu sempozyuma hekim ve sağlık çalışanlarının yanı sıra İsviçre Büyükelçisi Sayın Mehmet Güççük ve Zürih Başkonsolosumuz Sayın Aslı Oral Hanım'ın katılımı da etkinliğin prestijini arttırdı. ITSHAB Başkanı Sayın Cankut Yüksel Bey'in açılış konuşmasından sonra söz alan Büyükelçimiz Mehmet Güççük Bey, tüm sağlık çalışanlarını ve İTSHAB'ın başarılı çalışmalarını ve kuruluşunun ikinci yıl dönümünde üye sayısını 150'ye çıkarmasından büyük memnuniyet duyduğunu dile getirip, emeği geçen tüm hekim ve sağlık çalışanlarını tebrik etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapan Profesör Doktor Ziya Kırkali, Amerika'daki sağlık sistemi ve devletin sağlığa verdiği destek konusunda konukları bilgilendirmesinden sonra Doktor Ercüment Erçin, kalp yetmezliği, teşhis ve tedavisindeki yenilikleri, Doktor Murat Yılmaz ise kalp damar hastalıkları, teşhis ve tedavilerindeki cerrahi yenilikleri hakkında oldukça bilgilendirici birer konuşma yaptılar. Türel Süt, İsviçre TV Haber, Luzern.